Daha heyecanlı mı geliyor insanlara? Ee, Felit e, Felicetero yüz bit Azer Bülbül'ün yan çarı demiş. Ne o bro? Abbas Yanbasan yüzünü gösteriyor diyor. Ne oluyor lan? Aa! Aa! Defkhan ve Ati birleşimi diyenler var.
Merhaba arkadaşlar. Bu yeni giriş testi yapıyorum. Alışamadım kamera, kusura bakmayın. Sonunda beş yüz bin abone olduk arkadaşlar. Video çektim, YouTube'a koydum. Beğendin mi? Sen sen sen.
Ben ben.
He, sen beğendin. Tamam. Çekemem diyenlere bu. Gösteremem diyenlere bu. beş yüz olamam diyenlere bu. Selam olsun diyorum. Geçmiş bayramlarınızı bu bir şey yapacaktı çocuklar ama küfür söylemeyelim. Sizden sonra konuşacağız. Listemiz de var arkadaşlar. beş yüz bin olduğumuzda yaptığımız bir kara listemiz vardı
Oğlum bizim Cyber'da bir gün böyle çıkacak, ben size söyleyeyim bak. <laughs> Vallahi diyorum bir gün Cyber, daha ben de görmedim Cyber'ı. Daha görmedim ben de yani, söyleyeyim. Bir gün aynen olur mu olur harbiden diyorum. Yakında şş diyor, vay. Vay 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 vay. Vallahi baba tarz. Baba tarz. Dövmeler mövmeler böyle inceden. O Adidaslar Madidaslar, üç çizgi. Saç kesimi. Buradan şeye transfer. Uzilere. Vallahi gider. <laughs> <laughs> Vay be, beş yüz K'da demek ki söz vermiş. Adam sözünü tutmuş aga. Adam sözünü tutmuş sonuçta harbiden. Şöyle buyurun efendim. B M C diyorlar ya sizin Allah belanızı. Keleş kolyesini nereden almış? Oğlum adamı birden niye tanımıyor moduna girdiniz? Adam Abbas Yanbasan işte, gidin sorun <laughs> Allah Allah. Adam birden yüzünü gösterince kimse tanımıyormuş şeyine girdi, tribine girdi bak. Bu da şey bir yana ha. Bu da kötü bak, yanlarıymış bunları. E tabi de canım öyle. Bugün arkadaşlar bugün ne yaparız?